Evet gençler, bu hafta yapılan T Y T denememizin çözümleriyle birlikteyiz sizlerle birlikte. Demiş ki sülfürik asit, gübre, boyar madde, patlayıcı madde, ilaçlama, inorganik tuz, petrol, arıtma, metalurji işlemlerinde kullanılmaktadır. Ülkelerin gelişmişlik düzeyi hakkında bir gösterge olan sülfürik asit, kuvvetli bir asit olup ciltte ve temas ettiği yüzeyde aşındırma etkisi. Aşındırma, bakın bu yakıcıdır arkadaşlar. Bu çevreye zararlı, bu da çevre, e, baktığımızda cilde temas ettiğinde aşındırma özelliğine sahip. Baktığınızda demiş ki ortaya çıkması su, toprak, canlı yaşamı için olumsuzdur. Bu da çevreye zararlıdır. Bundan dolayı cevabınız iki ve üç seçeneği olan Denizli seçeneğidir gençler. Birinci sorumuzun çözümü bu kadar basit bir soruydu. Pekala, hemen ikinci sayfamıza geçelim. İkinci sayfamıza geçtiğimizde demiş ki sizlere periyodik sistemin üçüncü periyodunda yer alır. üç katmanlı olacak. Bakın Bursa şıkkını direkt ikinci ifadeyi direkt eleyebilirsiniz. ikiyi bir silelim şıklardan. Daha sonra bu üçüncü periyotta, bu da üçüncü periyotta. Elektron alışverişi olması için birinin metal, birinin ametal olması lazım. Bakın son yörüngesinde iki tane var. Metal bu. Diğeri de ametaldir arkadaşlar. bir ve üç seçeneğimiz olan cevabımız doğru bir seçenektir gençler. Hemen viskozite ile ilgili soruya bakalım şuradaki. X, Y, Z yirmi beş santigrat derecedeki akışkanlıkları Y büyüktür, Z büyüktür, X. Viskozite ile akışkanlık ters orantılıydı. Yani X büyüktür, Z büyüktür, Y olması lazım. X'in en büyük olacak. bir nokta yirmi üç burada büyük geldi. Daha sonra burada X büyük, tamam, güzel olabilir. Z'nin daha küçük, daha sonra da Y gelmiş, tamam, bu olabilir. Burada en küçük değere sahip. Burada da büyük de Y'nin e, Z ile ilişkisine baktığınızda Z'nin daha büyük olması lazım da gitti şıkkımız arkadaşlar. Burada da X en küçüklerden biri. Cevabımız Bursa seçeneği olarak karşımıza çıkmaktadır gençler. Pekala, hemen yeni bir sorumuza geçmeye çalışalım. Baktığınızda onuncu soruda iyonları veya maddeleri bir arada tutan kuvvetler nelerdir demiş. NaCl metalle ametal iyonik bağlı bir bileşiktir, doğru. Kalsiyum metalik bağdır, doğru. Karbondioksit polar kovalent bağ, evet iki tane farklı ametal var. Apolar kovalent bağ doğru ama N H üç e, polar kovalent bağ olması lazım arkadaşlar. Ama burada bizim için iyonik bağ varmış. İyonik bağ metalle ametal sayesinde olur. Bundan dolayı bir hata veriyor arkadaşlar. Şimdi yeni sorumuzda asit baz sorumuz var arkadaşlar. Demiş ki sülfürik asit, N A O H ve hidroklorik asitten oluşan kabımız var. Çinko ile hepsi tepkime verir. Yani asit de baz da olsa tepkime verir. Bundan dolayı hiçbir şık eleyemem arkadaşlar Adana'nın.
Şuraya bakın, demir tozu ile bu tepkime verirken bu bakır tozuyla vermiyor arkadaşlar. Şimdi demir tozuyla tepkime verecek asit olacak gençler. Hidroklorik asit olabilir, sülfürik asit de olabilir ama N A O H olamaz arkadaşlar. Peki hocam bakır tozuyla vermiyorsa sülfürik asit de olamaz arkadaşlar. Bundan dolayı gitti. B'ye geldiğimizde arkadaşlar B maddesi hepsiyle de veriyor arkadaşlar. Ee, ama bakın bakır tozuyla tepkime verebilmesi için ya nitrik asit olması lazım ya sülfürik asit. Ortamda sülfürik asit var sadece. Bundan dolayı cevabınız Ceyhan seçeneğidir arkadaşlar. İkinci soru, e, bayağı bir sorularımızın çözümleri basit geçiyor arkadaşlar şu anda. Baktığımızda X verilmiş, Y verilmiş, A verilmiş, hidroklorik asit. Hidroklorik asitle kalsiyum hidroksit nasıl eşitlenecek? ikiye bir yazacaksın. Hidrojenle hidroksit sayılarını birbirine ortaklamak için. Peki burada ne oluşacak? C A C L iki ve su açığa çıkacak arkadaşlar. C A C L ikidir doğru. X, Y doğru verilmiş. Nötrleşme tepkimesi ediği bizim için su çıkmış doğru. bir mol hidroklorik asit iki mol e, artansız tepkimeye girer. Baktığımızda ikide bir ise birde sıfır virgül beş mol tepkimeye girmesi lazım. Hatalı tepkime ısı verendir. Asit ve bazılarının tepkimelere ısı verendir gençler. Cevabımız Ceyhan seçeneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Pekala, hemen yeni sorumuza bir bakalım. Demiş ki şekildeki kaplarda dış basınçta kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki. Kütlece yüzde derişime bakacağız. yirmi bölü seksen e, ama buradaki seksen gram su olduğu için toplamını almak zorundayız. yirmi çarpı yüz bölü yüzden yüzler birbirini götürdü. yüzde yirmilik kaldı. yirmi beş bölü yüz yirmi beş çarpı yüzdür gençler. Burası bire beş oran var. yüzde yirmilik olduğunu gördüm. yirmi beş bölü yüz elli çarpı yüz diyorum burada da. Baktığımızda şunlar birbirini götürdü. beşe böldüğümüzde beş, beşe böldüğümüzde üç, elli bölü üç yaklaşık olarak çıktı. elli bölü üçü de şurada yavaş yavaş yaparsak üç kere bir üç, daha sonra yirmi var arkadaşlar. Daha sonra üç kere altı on sekiz, daha sonra iki çıkacaktır. Hep on altı nokta altı diye gidecektir. Buhar basıncı arkadaşlar neye göre kaynamaya başlama sıcaklıkları demiş bize. Neye göre değişecek? Kütlece yüzde derişimi büyük olana. Yani bir eşittir iki, o da büyüktür üçtür arkadaşlar. Bundan dolayı bir büyüktür bir eşittir iki, iki büyüktür üç seçeneğini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. T bir eşittir T iki Bursa şıkkında zaten görmektesiniz arkadaşlar. Denemenin çözümleri bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın gençler.